Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün İzmir Beydağ bölgesindeyiz. KIZILVEGA Espresso markasının konu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Elif Nalcacıoğlu bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Elif Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği bu lezzet ve tatları, içeceklerinizi her şeyi aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. Elif Nalçacıoğlu kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Ee, Elif Nalçacıoğlu, yirmi altı yaşındayım. Ee, Halkla İlişkiler ve Tanıtım Reklamcılık bölümü bitirdim. Ee, Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde. Ee, daha sonra hayatıma bittikten sonra yön vermem gerekiyordu. Bir gün dokuza kadar gerçekten hiç uyumadım. dokuza kadar. Bir an kafe açmaya karar verdim. Öyle başladım. Zaten burada daha önce büfe işletmeciliğine girmiştik kardeşimle. Ee, ondan sonra çok beğendiler yaptığımız her şeyi. Kafe açma fikri öyle doğdu açıkçası. Sonra bir anda bir ay içinde kafeyi şekillendirdik yani.
Yani öncelikle de sizleri tebrik ediyorum. Yani Beydağ bölgemize böyle kaliteli, modern yapıda bir mekan kazandırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Peki markamızın sunduğu hizmetlerde neler var?
Hizmetler en büyük e, avantajımız ve emeğimiz şu, e, her şey kendi emeğimiz. Yani tatlarımızı kendimiz yapıyoruz, içeceğimiz her şeyi kendimiz yapıyoruz, hamburgerimiz, e, etini dahi kendimiz yapıyoruz. Annem yapıyor daha doğrusu. E, her şey doğal, organik gerçekten de. Hani e, hazır hiçbir şeyimiz yok. Ve bu şekilde hizmet vermeyi tercih ediyoruz. Yani kim bir kişi geldiği zaman burada doğal bir şekilde e, ve güvenli bir şekilde tat alması çok önemli bizim için. E, bunu sağladığımı düşünüyorum ki gerçekten bir sene oldu tam olarak buraya açalı. Rezervasyona çalışıyorum zaten. E, bu bence yeteri kadar karşılığını aldığım bir durum. E, çok şükür talepler de çok güzel, beğeniler de çok güzel. Umarım böyle devam eder.
İnşallah. Peki baktığımız zaman burada tatlınızdan yeme içme bölümünüze kadar menünüzde işte frozenlarınız, kokteyliniz, kahve çeşitleriniz, birçok çeşitleriniz bulunuyor.
Evet. Hı hı.
Birazcık hani mekanımızın özelliğinden bahsedelim. Ne kadar büyük bir alanda hizmet veriyoruz? Kaç kişilik personelimiz var?
Ee, üç tane personelim var. Ee, ekstra annem, kardeşim okuldan geldiği sürece yardım ediyor. Ee, onun dışında yüz iki kişilik kapasitem var. Ee, ayakta da olduğu zaman yüz kırk yüz elli kişi kapasitemiz mevcut. Ee, iç ve dış alanlarımız var zaten. Ee, Okey taraflarımız var. Bu şekilde.
Yani oyun salonu olarak da aslında kafenizin bir bölümünde yine hizmet verebiliyorsunuz baktığımız zaman.
Yani evet. Evet. Aynen doğrudur.
Peki aynı zamanda hani mekanınızda organizasyon işleri de oluyor. Bunlara da biraz değinelim. Ya bununla alakalı insanlar size nereden nasıl ulaşabilir?
Ee, zaten Instagram hesabımız mevcut. Ee, aynı zamanda Google'da da numaramız mevcut. Ee, kişiye özel e, gündüzleri veya akşamları doğum günü, nişan, ilk adım tarzında konseptler yapıyoruz doğum günü.
Belli başlı eventlara da zaten mekanınıza yer verebiliyorsunuz.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Peki markanızın ileri yönelik hedef ve amaçları var mı?
İleri yönelik hedef amaçlarım franchise belki yapabilirim e, duruma göre. Ama önce dediğim gibi ilk baş temelimi düzgün atıp daha sonra ilerlemeyi tercih ediyorum. E, şu an her şeyi bir sağlamlaştırıp ileriye öyle bakmayı tercih ediyorum açıkçası.
Yani ilerleyen zamanda tabii ki şubeleşme gibi fikirleriniz var.
Tabii tabii. İnşallah. Nasip olursa.
Öncelikle buraya oturtma gayretindesiniz.
Aynen. Kesinlikle.
Peki buradan sizleri tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle bir sene oldu benim. Bir sene içinde bizim masamıza dahil olduğunuz için herkese teşekkür ederim. Ee, ve dahil olacak kişileri de burada görmekten büyük mutluluk duyacağımı söyleyebilirim. Umarım herkesin bir gün yolu buraya düşer. Tatlarımızı, yiyeceklerimizi tadabilirsiniz yani. Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Yani enfes lezzet ve tatlara e, bakmak istiyorsanız değerli izleyicilerimiz KIZILVEGA Espresso diyoruz. İzmir Beydağ'ından aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.